Değerli takipçiler merhaba. Bugün Airfryer'de kestane yapacağız. Şöyle güzel bir kestane aldık. Biraz bu sene kestaneler pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Az da olsa yiyelim dedik. Bir bıçak, biraz tuz. Şöyle kestaneye ihtiyacımız var. Kalabalığınıza göre. Yani ben şöyle bir kiloya yakın aldım. Güzelce bunu yıkayacağız. Yıkadıktan sonra çizeceğiz. Sonra güzel bir tuzlu su yapacağız. Onun içerisinde bir yarım saat kestanelerimizi bekleteceğiz airfryer'e koymadan önce. Sonrasında tuzlu suyun içinden kestanelerimizi alacağız. Ve airfryer'imizde güzelce pişireceğiz. Sonrasına bakalım. Önce bir yıkayalım. Şöyle bir kabın içerisine suyu dolduralım. Sonrasında şöyle bir 4 kaşık kadar bir çay kaşığıyla tuzumuzu atalım. Evet. Şimdi tuzlu suyumuz hazır. Şimdi bu kestanelerimizin de şöyle üzerlerine bir çizik atacağız. Bir de böyle atalım. Bu şekilde yarım saat bekleteceğiz suda. Sonrasında airfryer'imizi atacağız. Şöyle elinize dikkat ederek kestanelerden elinize bıçağı kaydırmayın. Güvenliğinize dikkat edin. Şöyle güzelce diklemesine biraz yatay kesiş, biraz şöyle dikey kesiş. Airfryer'de kestane oluyor mu diye hem merak edenler için bir paylaşım olsun diye birlikte Airfryer'de kestane yapalım dedik.
Evet, çizme işlemini gerçekleştirdik. Tuzlu suyumuzun içerisine kestanelerimizi bıraktık. Şimdi bir 30 dakika kadar burada bekletelim güzelce. Bu tuzlu su kabukların aralarına güzelce bir işlesin. Sonra Airfryer'de şahane bir kestane pişirme yapacağız. Kışın vazgeçilmezi kestaneyi birlikte Airfryer'de pişireceğiz. Ben de ilk defa cihazımızda kestane pişirmiş olacağım sizle beraber. Umarım faydalı bir içerik olur. Beğeni like atmayı unutmayın. Çift hazneli Hutt 9'da yapacağız bunu. Daha önceki içeriklerimde Airfryer'imizi göstermiştik. Yine birlikte yaparız. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayanlar lütfen abone olsun. Bu güzel Pusula Çağlayan ailesini birlikte büyütmeye devam edelim. Süper teşekkürlerinizi tabii ki bekliyoruz. Kanalımıza enerji ve birazcık maddi destek sağlarsanız daha da güzel içerikler yapmaya devam edebiliriz. Bakalım bir sulansın güzelce şeyleri, kabukları beraber bir pişirelim. Sonucu birlikte göreceğiz. Yarım saat tuzlu suda beklettik. Böyle airfryer'imizin zeminine böyle bu çizdiğimiz çizikler yukarı gelecek şekilde dizeceğiz. Çiziklerimiz yukarı gelecek şekilde böyle dizeceğiz. Evet, bu hazır. Şimdi diğerine de dizelim. Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Burası biraz rahat olduğu için şuradan biraz böyle gevşetelim bu tarafa kaydırarak. Hepsi rahat rahat gitsin.
Evet. Bunları da şöyle sere serpe. Evet. Şimdi burada şöyle mekuk ikisini birlikte seçiyoruz ve et şeyini seçtik, tavuğu seçtik. 200 derecede başlatıyoruz. Çünkü 200 derecede anca pişer. Evet, kestanelerimiz o çizdiğimiz yerlerden açılmaya başlamış. Güzelce pişmeye başlamışlar. Çok suyunu kaybettirmeyelim. Kestanelerimiz pişti. Kestanemiz biraz sıcak. Şöyle bir ilk sıcağını biraz atsın. Şahane piştiler. Airfryer'de de güzel, sobanın üzerinde piştiği gibi bence güzel pişti. Yani memnun bırakacak şekilde pişti. Şöyle biraz sıcaklığını atsın. Soyup içeriğine de bakacağız. Tadına da bir bakacağız şöyle. Evet, şuradan bir tane açalım biraz serinlemişken. Gördüğünüz gibi kolayca soyuluyor. Soyulması da gayet kolay oldu. Efsane güzel olmuş. Sobanın üzerindeki kadar başarılı. Çok da lezzetli oluyor. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçiler abone olsun. Süper teşekkürlerinizi bekliyorum. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın. Tam zamanlı pusula çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.
Yaptığımız uygulamanın faydalı olup olmadığını da şöyle görmüş olun. Yani tuzlu suda o kadar süre beklettikten sonra pişirdiğinizde gördüğünüz gibi soyulma da çok basit oluyor. Yani soyacağım diye de uğraşmanıza gerek kalmıyor. O yönden de büyük avantajlı. Soyması çok pratik. O yönden de çok rahat yani gördüğünüz gibi. Tam zamanlı seyredenler bunu da görmüş olsun. Videonun sonuna bunu koyalım. Bu önemli çünkü. Pişirmek önemli ama soyulmasının da kolay olması da önemli. Gördüğünüz gibi ne kadar pratik. Yöntem başarılı yani. Hoşunuza gidecek.